Sarita! Sarita çekil oradan! Avize düşmek üzere.
Eğer bir saniye geç kalmış olsam, avize Sarita'nın kafasına düşebilirdi. Bugün hayatını kaybedebilirdi.
Bay Acharya dedi ki Sarita ancak gelecek ayın aysız gecesine kadar yanında kalacakmış.
O da ne demek?
Sarita ölecek demek.
Divya'nın şu astrolog hakkında söylediği şey. Yo yo, bu doğru olamaz. Sarita gerçekten de 20 gün sonra ölecek mi?
Sarita, bir daha böyle bir şey yapmayacağız. Bu çok büyük bir risk. Raj avize düşmeden önce yetişmeseydi kim bilir ne olacaktı.
Ölecektim tabii ki. Ne olabilir ki? Divya, eğer Raj her tehlikeye girdiğimde bana yaklaşacaksa, bunun gibi 100 tane daha tehlikeye girebilirim. Bugün benim hayatımın en unutulmaz günü. Bugün Raj'ın gözlerinde endişe ve korku gördüm ben. Raj için her şeyi yapabilirim Divya. Her şeyi. Eğer son nefesimde Raj bana sarılacaksa inan bana mutlu mutlu ölürüm ben.
Hayır Sarita, neden öylesin ki? Bütün hayatını Raj'la birlikte geçirmen gerekiyor. Ama böyle şeyler yapamayız. Biz bunu yapamayız.
Hayır Divya. Bu kadar ilerlemişken geri dönemeyiz artık.
Sarita, başka bir şey düşünürüz. Sarita lütfen inatçılık etme. Bu çok büyük bir risk. Hayır, bak Sarita, biz artık... Sarita sen ne yapıyorsun? Sarita, tanrım! Sarita sen ne yaptın? Ah, delirdin mi?
Bırak elimi.
Benimle gel.
Bırak elimi.
Kimse yok mu?
Bırak dedim.
İlk yardım kutusu.
Ne oldu?
Bırak.
Sarita lütfen. Sarita elini kesti.
Ah!
Yenge, bu nasıl oldu?
Cam eline mi battı?
Sheila çabuk ilk yardım kutusu, buz falan getir. Lütfen acele et, çabuk.
Ah, çabuk ol.
Getirdim.
Buz! İlk yardım kutusunu getir. Yara bandını ver.
Divya, söyle bana. Şimdi ne yapmam gerek? Hayatımı nasıl tehlikeye atabilirim?
Sarita ben...
Divya, sanırım Raj buraya geliyor.
Çabuk çabuk saklan. Raj bunu öğrenmemeli. Raj, sen bu saatte endişeli görünüyorsun.
Seninle konuşmak istiyorum. Ne olduğunu gördün mü? Yani bu... Sarita bugün hayatını kaybedebilirdi. Belki de astroloğun söylediği şey doğrudur.
Ama bunu sana söylediğimde bana inanmamıştın.
Evet, inanmıyorum, evet. Ve inanmamam gerekiyor ama bazen inanmadan edemiyorsun çünkü ileride pişman olabiliyorsun. Başka çaren kalmıyor.
Bunun çözümü ne Divya? Lütfen bir düşün. Sarita bu hayatta ne yaşadı ki? Ne bir sevgi gördü ne bir ailesi oldu. Hayatının 10 yılını berbat ettim. Bir şeyler yapmak zorundayız.
Raj, şunu sen de duymuşsundur. Seven kadın kocası için ölümü bile göze alır. Her kadın kocası için aynı şeyi yapar. O zaman bugün neden kocası da kendi karısı için aynı şeyi yapmasın? Raj, Sarita'yı o kadar çok sev ki, o kadar çok sev ki Tanrı onun kaderini değiştirsin. Sarita'yı bu kadar çok sevmeye hazır mısın?
Bunu sana söyledim ya Divya. İnsan bir kez aşık olur. Ve ben sadece seni sevdim Divya. Bu durumda Sarita'yı nasıl sevebilirim? İnsan bir kere aşık olur.
Neden bir kere daha aşık olamasın? Aşk insanın tekrar etmek istemeyeceği bir hata değildir ki. Sen mantıklı bir insansın. Bir sürü oyun yazdın, bir sürü karakter yazdın, bir sürü dizi yazdın. Karakterlerin eski aşkını bırakıp yeni birine aşık olduğu bir sürü aşk hikayesinin yönetmenliğini yaptın sen. İnsan yeniden aşık olabilir, yeniden hayata dönebilir, yeniden mutlu olabilir. Aşk bir servettir. Ve bu servet hiçbir zaman tükenmez. Bu repliği sen yazdın Raj. Ve her çıktığın oyunda bunu yaşadın.
Doğru. Söylediğin şeye katılıyorum. Ama madem söylediğin şeye bu kadar çok inanıyorsun, o zaman soruma hemen cevap ver. Divya, bir insan tekrar aşık olabiliyorsa, sen tekrar aşık oldun mu? Ya da yine aşık olabilecek misin?
Ben kendimden bahsetmiyorum Raj.
Sorumun cevabı bu değil Divya. Eğer insan tekrar aşık olabiliyorsa, sen tekrar aşık olabildin mi? Ya da tekrar aşık olabilecek misin? Eğer cevabın evetse Divya, o zaman sana tamamen katılıyorum. Ama eğer cevabın hayırsa, o zaman sana tek bir şey söyleyeceğim Divya. Söylemeye çalıştığın şeyi o kadar akıllıca ifade ettin ki sana cevap bile veremeyeceğimi sandım. Ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Şimdi benim üzerime yemin et. Söyle. Söyle bana. Eğer insan tekrar aşık olabiliyorsa, o zaman sen neden tekrar aşık olamadın? Neden Gorav'la evlenirken yeminini bırakıp gittin? İnsan tekrar aşık olabilir mi? İnsan gerçekten de tekrar aşık olabilir mi?
İnsan tekrar aşık olabilir Raj. 10 yıl boyunca Mumbai'de yaşadım. Etrafımda bir sürü şey görme fırsatı buldum. Etrafımda eski sevdiklerini bırakıp yeni ilişkilere yelken açan insanlar gördüm. Yeniden aşık olanlar gördüm. Ve hayatlarına yeniden başlayan insanlar gördüm. 10 yıllık bir ayrılıktan sonra yeniden bir araya gelen ve hayatlarına yeniden başlayan boşanmış çiftler gördüm. Evet Raj, aşk yeniden yaşanabilir. 10 yıl boyunca Mumbai'de yaşadım. Etrafımda bir sürü şey görme fırsatı buldum. 10 yıllık bir ayrılıktan sonra yeniden bir araya gelen ve hayatlarına yeniden başlayan boşanmış çiftler gördüm. Evet Raj, aşk yeniden yaşanabilir.
Ben senin soruna cevap verdim Raj. Şimdi sen benim soruma cevap ver. Avizenin düştüğünü gördüğünde neden koşa koşa Sarita'nın yanına gittin?
İnsaniyet namına o...
İnsaniyet namına mı? Eğer Sarita'nın başına bir şey gelseydi hayatın boyunca ne hissedecektin? Söyle. Hem zaten Sarita'nın yaşadığı hayatın ölümden ne farkı var ki?
Divya.
Ne kocası var, ne kocasının sevgisi var, ne bir hayatı, ne bir ailesi var. Bu dünyada hiçbir şey yok. Ölüm bile bundan daha iyidir. Söyle Raj. Sarita'nın ölmesine izin mi vereceksin? Sarita şimdiye kadar hep bomboş bir hayale tutundu. Sen rahat uyuyasın diye şimdiye kadar hep yerde yattı. Sen ona hiç sevgi vermedin. Ama o sana bir kere bile sesini yükseltmedi. Her şeye katlandı. Neden Raj? Bana cevap ver, neden? Çünkü o sevgisini, zamanını, hayatını sadece sana adadı. Ailenin ona yapmadığı şey kalmadı. Ama sen bir kere bile dönüp ona bakmadın. Burada Sarita'nın hatası ne? Senin aşkın önemli. Ama Sarita'nın 10 yılı hiç önemli değil. Bir dakika Raj. Benim üzerime yemin et. Söyle. Sarita'nın hakkını alması gerekmiyor mu?
Beni affet Divya. Beni lütfen affet. Sana hiç güvenmedim. Senden hep şüphe duydum. Ayağına halhal bile taktım. Ama bugün beni gerçekten çok şaşırttın. Sorduğun tek bir soruyla Rac'ı susturdun. Onun bu sessizliğinde bir umut ışığı gördüm ben. Divya, o benim ölmemden korkuyor. Benim incinmeme dayanamıyor. Divya, beni affet lütfen. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum inan. Sen benim bomboş hayatıma umut oldun.
Ben sana bir söz vermiştim Sarita. Buraya sana kocanın sevgisini geri vermeye geldim. Ve bunun için ne gerekiyorsa yapacağım. Merak etme, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Beni affet Raj. Lütfen beni affet. Yalan yere senin üzerine yemin ettim. Ben bir daha asla aşık olamam. Ya sadece ve sadece seni sevdim Raj.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.